B kentlerini birbirine bağlayan yol 750 km uzunluğundadır. A kentinden 60 km bölü saat hızla bir araç B kentine doğru hareket ettikten 2,5 saat sonra B kentinden 90 km bölü saat hızla A kentine doğru bir başka araç hareket ediyor. Bu iki araç A kentinden kaç kilometre uzakta karşılaşırlar diye sorulmuş. Bakın, A, B kentleri arasını şu şekilde göstersek. Burası A, burası da B desek. Bakın arkadaşlar, A kentinden 60 kilometre hızla bir araç yola çıkıyor ve 60 kilometre hızla 2,5 saat boyunca yol alıyor arkadaşlar. Ve ne kadar yol aldığını bulacağız? 150 kilometre. Bu araç 150 kilometre yol alacak ve 60 kilometre hızla B'ye doğru gidiyor. Yol 750 verildiği için arada 600 kilometre mesafe kaldı. B kentinden de bir araç 90 kilometre hızla yola çıkıyor arkadaşlar. Bir kuralımız var. Zıt yönde giden araçların hızları toplanılır. Toplayacağız. 150 diyeceğiz arkadaşlar. 600'ü aralarındaki mesafeyi 150'ye bölersek biz bu araçların 4 saat sonra karşılaşacağını buluruz sevgili arkadaşlar. 4 saatte 60 ile giden aracımız 60 çarpı 4 240 kilometre yol alacağı için 240 kilometre daha gidecektir. Bu iki araç A kentinden ne kadar uzakta karşılaşır dendiği için 150 ile 240'ı toplayıp sevgili arkadaşlar 390 kilometre uzakta karşılaşırlar demeliyiz. Doğru yanıt D seçeneği.